Arkadaşlar merhaba. Doktor Mehmet İkbal Şahin. Ürgüp İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Bilenler için zikretmeye gerek yok. Hatırlatmış olalım. Bilmeyenler için kendimizi tanıtmış olalım. Bugün koronavirüsten kısaca bahsedeceğiz. Koronavirüs e, bu dönem gene revaçta, medyada çok e, ön planda yer tutuyor. Özellikle son iki gündür. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nden enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Alper Şener iki gündür e, medyaya e, verdiği demeçle ön plana çıktı. Biz de bununla ilgili kısa bir video çekelim, hatırlatma videosu olsun dedik. Öncelikle bir haberi bir okuyalım. E, Profesör Doktor Alper Şener der ki, bu Sözcü gazetesinden aldık ama onun dışında diğer medyaya da e, demeçler verdi veyahut da verilen demeci herkes kendince özetledi haber siteleri. E, tabii bunu sansasyonel başlıkla verirler ama siz olayın aslını aslarını kısacasını bilmiş olun diye biz özet geçeceğiz. Öncelikle ne demiş? Bilim Kurulu üyesi, e, zamanında tabii koronavirüs bilim kurulu varken onların üyesi yirmi yirmi beş yirmi sekiz tane falan hocadan bir tanesi de buydu, Alper Şener. Alper Hoca demiş ki e, belirti varsa mutlaka test yaptırın. Pirola varyantı aşılıları vurabilir. E, Profesör Doktor Şener, Pirola varyantının aşıdan kaçma ve baskın hale gelme ihtimali yüksek dedi. Ateş, boğaz ağrısı, eklem ağrıları ve ishal gibi belirtilere dikkat çekti diye haberi bu şekilde vermiş. Haberimiz arka fonda kalsın. Biz kısaca özetleyelim. E, virüslerde mutasyon bitmez. Koronavirüste de mutasyon bitmez, bitmeyecektir de. Virüsün tamamen dünyadan kalkması gibi bir şey şu anki durumda güncel bilgilere göre söz konusu değil. Tabii koronavirüs haricinde başka üst solunum yolu enfeksiyonu yapan virüsler de var. Bunların da mutasyonları bitmeyecektir. Yani devamlı virüsler kendilerini geliştirirler. Doğada bir denge var, bir kanun var. Nedir? Zayıflar ölür, güçlüler yaşar. Virüs için de bu şekilde böyle. Zayıf olan virüsler öleceği için onların esamesi bile okunmaz. Güçlülerin adını duyarız. Mesela koronavirüs gibi. Koronavirüs esasında çok güçlü bir virüs değil. Fakat özellikle iki bin on dokuz, kovid on dokuz dediğimiz E, mutasyonda bu, bu zamana kadarki koronavirüslerden farklı olarak adını sanını tam koyamadığımız, mekanizmasını nasıl etki edeceğini, nasıl tedavi edeceğimizi adını tam koyamadığımız için bu zamana kadarki klasik virüslerden, klasik koronalardan farklı gittiği için farklı bir şey oldu ve bu dünyada salgın yaptı. Nihayet tabii üzerinden üç sene kadar zaman geçti. İşin nihayetinde geldiğimiz noktada koronavirüsün diğer virüsler gibi, yani diğer soğuk algınlığı virüsleri gibi standart protokole geldiğini kabaca fikir edindik. Fakat yeniden kovid on dokuzda mesela normal üst solunum yolu enfeksiyonlarına göre farklı bir enfeksiyon tablosu oluyor. Tedaviye de ona göre bir yön veriyorduk. Şu an kafamızda bir şablon belli ama kesin yüzde yüz şu şekilde olacak, şu şekilde olmayacak diye henüz daha hala tam adı konmuş değil. Çünkü virüs devamlı mutasyon geçiyor. Bu zamana kadar yaklaşık on on beş tane mutasyon geçirdi. Bunların belki beş tanesi büyük marka oldu. Özellikle Delta en e, öldürücülük oranı diğerlerine göre nispeten daha yüksek olan. Onun dışında Omikron çok meşhurdu. En son özellikle adı geçen, geçen senelerde adı geçen. Omikron daha fazla da yayılan, daha fazla e, bulaşabilen, daha hızlı, daha kolay bulaşabilen ama nispeten daha hafif belirtilerle geçen versiyondu. Onun üzerinden yaklaşık bir sene içerisinde başka mutasyonlar da muhtemelen geçmiş, geç, geçmiştir de biz adlarını belki duymadık. Belki medyada yeterli yer bulmadı. Bu Pirola denen varyant ismini duymadık. Pirzola'ya benziyor, pırasaya benziyor. Pirola varyantı nedir? Şu anki durumda basit gibi gözüküyor. Türkiye'de görüldü mü görülmedi mi şüpheli. Amerika'da özellikle Biden aşı olmayı tavsiye ediyor Amerika halkına. Bizim Türkiye'mizde bu işler böyle olmaz. Zaten bir sene öncenin gündemiyle, iki sene öncenin gündemiyle, üç sene öncenin gündemiyle şu anki gündemin aynı olması mümkün değil. Yani o zamanki ruh halimiz de farklıydı, psikolojimiz farklıydı, bilgimiz farklıydı, olaylara reaksiyon verişimiz farklıydı, toplumsal tepki de farklıydı. Mesela bir sene önce aşının esamesi okunmazken iki sene önce aşının nasıl bir popülaritesi vardı? Şu an mesela aşı çıktı, mesela Biden gibi Erdoğan çıkmış de, çıkmışsa dese ki yeni bir Pirola varyantından bahsediliyor, aşı olalım arkadaşlar dediği zaman toplumun yüzde kaç uyacak? bir, sıfır nokta beş, sıfır nokta üç uymayacak kimse. Çünkü şu anki durumda zaten hani ortada somut gerçeklere bakalım. Toplumun sosyolojik gerçekleri farklı bir şey. Tıbbi gerçekler farklı bir şey. Tıbbi gerçeklere baktığımız zaman şu anki durumda hastanelerde veyahut da toplum normal sosyal yaşantımız içerisinde şu an bir etkisi yok. Zaten şimdi bu adam Profesör Doktor Alper Şener, zaten adam bilim adamı. Yani önden bizi uyarması gayet onun işi zaten. Hani toplumsal farkındalığı arttırması, toplumsal bilinci uyandırması onun işi. Yani burada hemen bir e, aşı pompalıyor, aşı reklamı yapıyor, insanlara korku pompalıyor gibi cümle kurmak esasında yanlış. Bakalım bundan sonra ne söyleyecek ya da Alper Şener üzerinde konuşmayalım. Genel olarak doktorlarımız üzerinden konuşalım. Hemen bize bir aşı mı dayatacaklar, bize korku mu pompalıyorlar diye önce bir şey yapalım. Ya sağlık sistemine, doktorlara, bir ya açıklama yapanlara kızdığınız kadar da biraz da medyaya kızın arkadaşlar. Yani medya, çünkü sizin algınıza en çok hükmeden şey medya. Yani yandaşı var, muhalifi var, hepsi aynı. Yani size korku pompalayan ya da sizi gevşekliğe yönlendiren medyanız olmuş oluyor. Şu an biz e, olayı siyasi çerçevede değerlendirmeyelim. Gerçekleri konuşalım. Şu an ortada bir fol yok. Yumurta, yumurta var, fol yok ya da fol var, yumurta yok. İkisinden birisi var, birisi yok. Varyantlar bitmez. Mutasyon bitmez. Koronavirüs bitmez. Devamlı değişir. Bazen kuvvetli olur, bazen zayıf olur. Zayıf olursa adını bile duymayız. Kuvvetli olursa arada böyle reklam olur, haber olur, manşet olur. Ama ve lakin şu anda ortalıkta bir şey yok. Zaten güzün, kışın raconu budur ki soğuk algınlıkları artar. Soğuk algınlığı, üst solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz virüsler, mikroplar, salgınlar zaten olur. Çok önemli bir şey olursa biz de doktor sıfatımızla size bilgilendiririz, fikirlerimizi söyleriz, şahsi fikirlerimizi ya da toplumsal fikirlerimizi söyleriz. Şu anki durumda e, verilen başlığa göre ne diyor? E, aşılar etkilenebilir diyor. Etkilenebilir tabii ki. Zaten toplumun yüzde sekseni doksanı aşı olacak popülasyon için söyleyelim. Yani on sekiz yaştan yukarısı için toplumun yüzde sekseni yüzde doksanı bir şekilde aşılara muhatap oldu. Herkes aşı oldu. Yani şu an e, virüs dağılacak ve bulaşacak olmuş olsa zaten to- toplumda yüzde doksan muhatabı var. <laughs> Yani, yani virüs hastalık yapsa da yapmasa da muhatabı yüzde doksanlık bir kitle zaten. Yani haberler, o yüzden her habere hemen tepki vermek veya hemen sahiplenmek için hemen sarılmayalım veya hemen tepki vermeyelim, hemen karşı çıkmayalım.
Cümlenin devamını bir dinleyelim. Olayın alt metnini bir okuyalım. Bu cümlenin devamı nereye gidiyor? Bu haberin devamında ne söyleniyor ona bakalım. Hemen tepki vermeyelim ya da hemen sahiplenmeyelim. Ya biraz bir sakin olalım, bir düşünelim, bir itidalli yorumlayalım. Yani size her doktor konuşan aşı karşıtı değil ya da her konuşan doktor aşı reklamcısı değil. Hep bütün doktorlar ilaç firmalarından para alıyor gibi bir şey kesinlikle söz konusu değil. Bir iki tane şerefsiz gördünüz diye bütün doktorları, bütün sağlık sistemini aynı kefeye koymayın. D S Ö dediğimiz e, gebersus başındaki e, olan oluşuma sövebilirsiniz. Çok gam değil. Ben de sevmiyorum, ben de sövüyorum ama bütün bir, bir sağlık sistemini aynı kefeye koyup da toptan böyle diye söylemeyin. Yahut da her dediğimiz kesin doğruymuş gibi, her dediğimiz kesin yanlışmış gibi algılara kapılmayın. Bilim dinamik bir süreçtir. Gelişir, kendini yeniler. Bazen yanlış dediğine yarın doğru der, bugün doğru dediğine yarın yanlış diyebilir. Biz insanlar biraz sakin olup, biraz oturup bir sakin konuşalım, sakin görüşelim, sakin düşünelim. Ee, şu anki durumda bu doktorumuzun bu Pirola varyantı aşıları vurabilir demesi cümlesi gayet normal, sıradan, klasik bir cümle. Ama işte bunu manşete işte şok uyarı, çok önemli falan filan diye başlık atanlara hemen inanmayın. Bir alt metnini okuyun ne diyor diye. Ya çevrenizde bir bilene sorun. Gelin bize sorun, biz de konuşalım. Yani hemen her şeyi atlamayalım. Ee, küllen bir aşı karşıtlığı da yavaş, yanlış. Tamamen aşıları savunmak da doğru değil. Biraz itidalli olalım. Biraz orta yolu konuşalım. Biraz diyaloğa açık olalım. Yani hemen de reddetmeyelim, hemen de savunmayalım. Biraz konuşalım. Biraz bir sakin bir oturalım. Özetle önümüz sonbahar, kış. Ee, Eylül ayı itibariyle sonbahar mevsim etkilerini görmeye başladık. Bir sıcak, bir soğuk. İşte gündüz sıcak olacak, akşam serin olacak. Ne yediğimizi anlamayacağız, ne üşüttüğümüzü anlamayacağız. Bir güneşte kalacağız, bir soğuk su içeceğiz falan filan. Soğuk algınlıkları bitmez. Mutasyonlar bitmez, koronavirüs bitmez. Koronavirüs biter, başka bir şey gelir. Mutasyon bitmez, hastalık bitmez, soğuk algınlığı bitmez. Öncelikle vücut direncimizi koruyacak şekilde beslenmemize dikkat edelim. Yeterli su almaya dikkat edelim. Önümüz sonbahardır. C vitamini konusunda kendimizi eksik bırakmayalım. Yaz mevsimi henüz tam çıkmış sayılmaz. D vitamini güneşten alıyoruz en çok vücudumuzun güneş gören yerlerinden. E, yeterli güneş ışığı, ultraviyole kaynaklı ışınları alıp da D vitaminimizi depomuzu doldurmaya çalışalım. Bunun haricinde e, dediğim gibi inşallah bu e, kış bir salgın süreci yaşamayız. Kötü süreçler yaşamayız. Bunun haricinde mesela iki hafta öncesinde Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın bir açıklaması oldu. İşte e, yeniden eski yasakların gelmesini planlamıyoruz, düşünmüyoruz gibi cümle kullandı. Bu da yani toplumun gazını almak için ortalıkta işte laf olsun torba olsun diye edilmiş bir cümle. Yani şu an sen yarın bir gün desen ki yeni bir varyant çıktı, adına Pirola diyorlar ya da başka varyant, ismini fark etmez. E, bu varyant çıktı efendime söyleyeyim, insanlara maske ta- tavsiye ediyoruz dediğin zaman toplumun yüzde kaçı maske takacak?
Yani zaten en alevli zamanda delta varyantının olduğu zaman toplum yüzde kaçı maske taktı? Siz taktınız mı? Ben taktım mı? Kim kim taktı? Yasaklara kim uydu bu zamana kadar? Delta en kötü zaman dediğimiz en ağır zamanda dahi delta varyantında kaç kişi yasaklara uydu? Ya zaten toplumun beş milyon kesimi, seksen milyonda beş milyon zaten zaruri çalışması gereken bir nüfus. Yani hizmet sektörü, yani işte sağlık, emniyet, belediye, itfaiye vesaire. Yani beş milyon sadece çalışan personel var. Yani geri kalıyor yetmiş beş milyonunda herkes bir bahanesiyle işte ıvır zıvır cart curt herkes kendince bahane uydurarak zaten sokağa çıktı. Yani o yüzden zaten yasaklar zaten gelmez. Gelecek olsa bile gelmez. Gelse zaten kimse uymaz. O ayrı mesele. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalar bazen ilmi siyasi açıklamalardır. Bazen gerçek açıklamalardır. Her şeye hemen bir tepki vermeyelim. Hemen savunmak ya da hemen karşı çıkmak gibi tepkilerimiz olmasın. Orta yolu bir düşünelim, bir tartalım. Bunun aslı astarı nedir, ne değildir? Hangisi bizim karımızadır, zararımızadır? Yani her Sağlık Bakanı olsun, D S O olsun, bizler olsun, başka doktorlar olsun, çevrenizdeki sağlıkçıları hemen bir konuda zemmetmeyin, hemen fişlemeyin, hemen kabul etmek ya da zıtlaşmak, karşı çıkmak gibi şeylerimiz olmasın. Bir oturalım, konuşalım. Yani özeti koronavirüs bitmez. Virüste mutasyon bitmez, varyant bitmez. Varyantın biri biter, biri başlar. Bu işin sonu gelmez. Biz kendimize dikkat edelim. Şu anlık ortada korkulacak herhangi bir şey yok. Panik yapılacak herhangi bir şey yok. Yani cümle Pirola varyantı aşılıları vurabilir demiş. Yani toplumun yüzde seksen doksan, doksan, doksan üçü zaten aşı olduğu için yani virüs eğer ortaya yayıldığı zaman yüz kişiden doksanı aşılı olmuş olacak zaten. O yüzden her istatistiki bilgiye de hemen atlamayalım ya da saplamayalım. Hemen reaksiyon vermeyelim. Sakin, usul, adaplı bir orta yolu konuşalım. Orta yolu anlaşalım inşallah. Ee, kısaca kışın başında <laughs> böyle bir koronavirüs açıklaması yaptık. İnşallah daha sonra bu konuda başka uzun uzun videolar çekmemize gerek kalmaz. Ee, benim ana mesajım itidalli olmak, orta yollu olmak, e, hemen bir şeyi reddetmemek ya da hemen bir şeyi kabullenmemek. Ee, bu şekilde. Allah'a emanet.